Çok değerli büyükelçi arkadaşlarımız, çok değerli misafirlerimiz, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Sizleri burada Cumhuriyet'in kurucu gücü, dünyada çok nadir parlamentoya nasip olan devlet kurma vasfını taşıyan Gazi Meclisimizde sizleri ağırlamaktan büyük bir onur duyduğumu ifade etmek isterim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine çok değerli bir vesile ile birlikteyiz, güzel bir vesileyle birlikteyiz. Daha evvelki Başbakan Yardımcılığı döneminde, Bakanlığı döneminde de katıldığım ve takdirle izlediğim Büyükelçiler Konferanslarının 14.süne gelmiş olması da bizim için, Türkiye için büyük bir birikimdir, büyük bir kazançtır. Bu Büyükelçiler Konferansı'nın bugüne kadar gelmesinde emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ayrıca başta Sayın Bakanımız olmak üzere 14.sünü biraz da daha fazla odaklanarak, belli bir konu etrafında odaklanarak gerçekleştiren Dışişleri Bakanlığımıza yürekten teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Tarihi bir dönemin hemen başındayız. Hem dünyanın gelişen şartları, değişen şartları dolayısıyla önümüzde çok önemli tehditlerin, çok büyük, aynı zamanda da çok büyük fırsatların ve imkanların olduğu bir dönemdeyiz. Dünya yeniden yapılanıyor. Ekonomik bakımdan, siyasi bakımdan, güç mücadeleleri açısından fevkalade zor ama bizim için de Türkiye gibi bir ülkeye de önemli fırsat ve imkanların içinde barındırıldığı bir döneme giriyoruz. Ayrıca bir başka tarihsel dönemde içinde olduğumuz 2023 yılı. 2023 yılı Türkiye Cumhuriyetimizin ikinci asrının başlangıcıdır. Önceki asrın ne büyük mücadelelerle, ne büyük zorluklarla, ne büyük hengamelerle geçtiğini hepimiz yakinen biliyoruz. Hiç abartısız söylenebilir ki herhalde hiçbir milletin tarihinde bizim Cumhuriyetimizin ilk asrı kadar zor, hengameli, gerçekten büyük badirelerin atlatıldığı ama çok şükür yıkılmış, tarumar edilmiş bir büyük cihan devletinin küllerinden yeniden bağımsız güçlü bir cumhuriyetin kurulduğu bir tarihsel dönem az yaşanmıştır. Şimdi geldiğimiz nokta bizim için yeterli değildir. Önümüzde Cumhuriyetimizin ikinci asrı için yeni hedefleri ortaya koymak, bu hedefler çerçevesinde odaklanmak ve her birimiz işlerimizi en iyi şekilde yaparak Türkiye'yi daha güçlü, daha müreffeh ve gerçekten dünya üzerinde daha itibarlı bir ülke haline getirmek vazifemizdir. Bunun için önümüzdeki asrın Türkiye yüzyılı olması için hedeflerimizi, gayelerimizi birleştireceğiz ve ortak çalışma alanlarımızı tespit ederek elimizden gelen bütün gücümüzle mücadele edeceğiz.
Demokrasinin gereği olarak güçler ayrımı prensibi ana dikkat etmemiz gereken ana kurallardan birisidir. Yasamanın, yürütmenin ve yargının birbirinden bağımsız olması, ayrıca güçler ayrımı prensibi içerisinde kendi kuralları içerisinde hareket etmesi doğrudur. Ama güçler ayrımı, güçler çatışması noktasına gelmeden bir amaç birliği etrafında milli hedeflerimiz doğrultusunda bütün kurumları mobilize edebildiğimiz bir siyasal zemini de oluşturmalıdır. Onun için diyoruz ki özellikle Türkiye'nin dış politikasını yürüten siz değerli büyükelçilerimizin, Dışişleri Bakanlığı mensuplarımızın, Türkiye'nin yasama ve denetleme faaliyetlerinin merkezi olan halkın seçtiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sizleri ağırlamış olmamız, aynı zamanda da amaç birliği prensibine dikkat çekmek bakımından fevkalade büyük bir sembolik önem taşır. Bu amaç birliği içerisinde ortaya koyduğumuz önümüzdeki 100 yılı, Cumhuriyetimizin ikinci asrını dünyada itibarlı, güçlü bir Türkiye'nin yüzyılı yapmak için mücadelemizi her alanda sürdüreceğiz. Ben bu tabii sabah kahvaltısı olduğu için çok kısa bazı şeyleri hatırlatmak için, önce kendimi hatırlatmak için gündeme getirmek istiyorum. Tabii ki büyük ülkelerin, büyük milletlerin zamanın akışı içerisinde kendisini bırakıp iki gününü eşit bir şekilde geçirmesi asla mümkün değildir. Hele bizim milletimizin hiçbir zaman tarihte böyle bir yönü olmamıştır. Şunu çok rahat söyleyebiliriz ki Sultan Alparslan Han'ın Anadolu topraklarını açarak Anadolu'yu Müslüman Türk milletine yurt edindirmesiyle birlikte başlayan tarihsel süreçte hemen hemen hiçbir günümüz arkamıza yaslanarak huzur içerisinde günümüzü gün ederek geçirdiğimiz bir günümüz olmamıştır. Mücadeleyle, gayretle ama hep önümüzde daha büyük hedefler koyarak bu topraklardaki varlığımızı sürdürdük ve bugünlere kadar çok şükür geldik. Şimdi bundan sonra da yine önümüzde büyük hedefler koymak zorundayız. Bu hedefleri hepimiz ortaklaştırmak, elimizdeki imkanlar çerçevesinde bu hedefe daha kısa süre içerisinde ulaşmamızı temin edecek her türlü faaliyeti gerçekleştirmek zorundayız. Bu hedefte önümüzdeki asrın dünyada sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'nin yüzyılı olması için mücadele etmektir. Bu çerçevede üç ana hedefimizi ifade etmek isterim. Bunların hiç şüphesiz dış politikada da, bizim uluslararası ilişkilerdeki alanında da en temel hedeflerimizin olacağı aşikardır. Bunlardan birisi bir söz olarak söyledim ama içi herhalde doldurulursa böyle saatlerce konuşabileceğimiz bir mesele, sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'yi oluşturmak mecburiyetindeyiz.
Değerli dostlar, değerli büyükelçiler, sözümüzün güçlü olması, haklı olması, doğru projeleri, doğru fikirleri, doğru siyasetleri takip ediyor olmamız önemli bir şeydir. Ama tek başına yeterli değildir. Eğer sözünüzün arkasına güç koyamıyorsanız, bunu hem yumuşak güç anlamında hem sert güç anlamında söylüyorum. Bu gücü sözünüzün arkasına koyamıyorsanız sadece doğru söz söyleyen bir ülke olursunuz. Doğru tercihlerde bulunan bir ülke olursunuz. Ama zaman zaman sözünüzün arkasına güç koyamadığınızda zaman zaman yalnızlaştığınız, söylediğiniz haklı tezlerin bir karşılık bulmadığı dönemleri de yaşarsınız. Onun için önümüzdeki yüzyılın en temel özelliklerinden birisi Türkiye'nin hem sözünü güçlendireceğiz, hem bu sözün arkasındaki güçlerimizi çok daha kuvvetli hale getireceğiz. Bu çerçevede dış politikada özellikle son yıllarda izlediğimiz gerçekten takdire şayan gelişmenin altını çizmek isterim. Dış politika artık sadece Dışişleri Bakanlığı'nın icra etmiş olduğu bir politika olmanın çok çok ötesindedir. Dış politikanın içerisinde savunma diplomasisinden, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın faaliyetlerine, Türkiye'nin yumuşak güç unsurları olan ve her birinizin büyükelçiliğiniz çerçevesinde büyük destekler verdiğiniz TİKA'dan, YTB'den, yurt dışı Türklere, işte Yunus Emre Enstitüsü'ne kadar yumuşak güç faaliyetlerimizle dünyada sözümüzü çok daha güçlü hale getirecek bir dönemi yaşıyoruz. Bunu daha da güçlendireceğiz. Türkiye'nin savunma sanayindeki yaptığı her ileri adım aynı zamanda dış politikadaki sözünü kuvvetlendirdiği bir argümanıdır. Türkiye'nin yumuşak güç unsurları olan bu kurumlarımızın yurt dışında açtığı her bir şube aslında bizim sözümüzü çok daha fazla güçlendirdiğimiz bir dönemin işaretidir. Dolayısıyla bu temel hedefimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Sözümüzün güçlü, doğru, çözüm üretici ve gerçekten dünyada ses getirici olabilmesi aynı zamanda arkasındaki çok tesirli bir güce sahip olmamızla mümkündür. Bu çerçevede hedeflerimizi dış politika ekseninde de güçlendirerek yolumuza devam edeceğiz. Önümüzdeki dönemde dış politika ile ilgili ikinci temel hedefimiz Türkiye eksenini tahkim etmektir. Bu tartışmayı hepiniz yıllarca yaşadınız. Yıllarca Türkiye'nin geçmişini bilmeyenlerin, Türkiye'nin nereden geldiğini ve nereye gitmekte olduğunu kavrayamayanların zaman zaman eksen kayması tartışmaları açarak Türkiye'yi başkalarının gündemi üzerinden köşeye sıkıştırmaya çalıştığını çok iyi hatırlıyoruz. Hep söylediğimiz şudur: Türkiye başkaları tarafından çizilmiş eksenlerin peyki olan bir ülke olamaz.
Türkiye kendi eksenini tahkim etmek mecburiyetinde olan bir ülkedir. Ve Allah'a çok şükür artık zaman gelmiştir. Artık Türkiye böyle bir güce, böyle bir kudrete, böyle bir imkana kavuşmuştur. Onun için diyoruz ki biz başkalarının çizdiği eksenlere göre değil, başkalarının bize durmamızı gerektiği yeri söylediği yerde durarak değil, Türkiye'nin milli menfaatlerini kullanarak, koruyarak, Türkiye'nin aynı zamanda bütün elindeki imkan ve fırsatları bilerek, rasyonel, ütopik olmayan ama bu gerçeklik içerisinde Türkiye yüzyılı hedeflerini de ıskalamayan bir Türkiye ekseni tahkim etmek mecburiyetindeyiz. Bunun için 3 stratejik halkada ilişkilerimizi geliştirmek için bütün planlarımızı, programlarımızı yapıyoruz. Bunlardan birisi önce Türkiye'nin dünyanın en sorunlu bölgesinde yaşıyoruz. Balkanlardan Karadeniz'e, Kafkaslara, Orta Doğu'ya ve ta Güney Afrika'ya kadar inen bu coğrafyada önce bölgemizdeki dostlukları, bölgemizdeki barış, güven ve istikrar ortamını tahkim edecek ilk halkayı çok kuvvetli hale getireceğiz. İkincisi, özellikle dışişlerimizin kıtalar arası açılım programları ile birlikte ta Latin Amerika'dan Afrika kıtasına kadar her yerde Türkiye'nin gücünü, Türkiye'nin ittifaklarını artıracağız, güçlendireceğiz ve yeryüzünde küresel bir siyasal mimarinin oluşması için bütün gücümüzle üçüncü stratejik halkamızı tahkim edecek adımlarımızı gerçekleştireceğiz. Ve böylece İnşallah önümüzdeki yüzyıl Türkiye yüzyılını tahkim ettiğimiz, bu ekseni inşa ettiğimiz ve artık sözü güçlü, gücü tesirli olan bir Türkiye'nin aynı zamanda dünya siyasetine tabii ki tek başına değil ama çok güçlü bir aktör olarak yön vermeye başladığı bir dönemin kuruluşunu da hep beraber yapacağız. Değerli büyükelçilerimiz, değerli misafirler, dış politikamızın üçüncü temel hedefi ise adil, hakkaniyetli ve yeni bir küresel sistemin kurulabilmesi için mücadele etmektir. Artık kim isterse istesin, hangi güce sahip olursa olsun, bugünkü dünya sisteminin bu haliyle devam etmesinin imkan ve ihtimali yoktur. İşte en son Afrika kıtasındaki uyanışı temsil eden yeni çıkışların dünya siyasetine çok kökten değişikliklerin geleceğini gösterdiği açık bir işareti yaşıyoruz. Dünyanın birçok yerinde bizim yıllardır Sayın Cumhurbaşkanımızın bütün uluslararası platformda dile getirdiği, dünya beşten büyüktür diyerek özetlediği, yeni bir dünyanın kurulması mümkündür diyerek özetlediği yeni, hakkaniyetli ve adil bir dünya kurulması çabasına Bizim sesimizi yükselttiğimiz, gücümüzü daha fazla gösterdiğimiz takdirde dünyanın dört bir tarafından eklenen insanların bu kervana katılacağı ve yeryüzünde hakkaniyetli, adaletli bir dünyanın kurulması için mücadele edileceği aşikardır. Şu sözü hepimiz hatırlıyoruz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeni bir dünya kurulur ve Türkiye oradaki yerini alır. Şimdi öyle bir noktaya geldik ki çok şükür yeni bir dünya kurulacak ve Türkiye buradaki öncü rolünü mutlaka ve mutlaka alacaktır. Çok kısaca bu vesileyle bu temel hedefler etrafında giderken, yürürken bir takım temel prensipleri de ortaya koymak mecburiyetindeyiz. Zaten bu prensiplerimizle hareket ettiğimiz için sözlerimizde daha ciddi bir istikrarın, daha ciddi bir itibarın olduğunu da görüyoruz. Bunların sadece birkaç tanesini hatırlatmak isterim. Bunlardan birisi Türkiye'nin uluslararası alanda takip ettiği diplomasi, eğer tanımlamak gerekirse en başta insani bir diplomasidir. Bu kadar çok sorunun, bu kadar çok kargaşanın, hengamenin, çatışmaların, bir takım güç mücadelelerin olduğu yerde eğer insanı odaklayan ve insani meseleleri öne çeken bir siyaset izlemezseniz uluslararası ilişkilerin labirentlerinde kaybolursunuz. Bu çerçevede sadece birkaç politikamızda ne kadar önemli bir insani yaklaşım sergilediğimizi bütün dünya bilmektedir. Hiç şüphesiz bunlardan birisi göçmen politikasında izlediğimiz tavırdır. Dünya göçmen meselesine sadece sonuçlarıyla bakarken, sadece istatistik rakamlar olarak görürken ve hatta Avrupa ülkelerinin önemli bir kısmı bunu yabancı düşmanlığının bir siyasal argümanı haline getirirken, Türkiye dünyanın dört bir tarafından gelen, hiç bilmediği, hiç tanımadığı masum insanların hayata tutunma mücadelesine destek vermiş ve iftiharla bunu tarih sayfasına kaydetmiş bir ülkedir. Hem bu insanların, ölümden kaçan insanların hayata tutunma imkanlarını temin etmek, hem de özellikle Ege'de ve Akdeniz'de ölüme doğru yolculuk yapanları son anda da olsa kurtarabilmek için ortaya konulan çabaların nedenle önemli olduğu, sizlere de uluslararası alanda nasıl karşınıza takdirle, sözlerle geldiğini, çıktığını insanların görüyorsunuz. Allah'a çok şükür bu alanda Türkiye insani diplomasisinin sonuçlarını almıştır. Yine aynı şekilde tahıl koridorunun açık tutulması meselesi sadece Türkiye'nin güçlü inisiyatifiyle gerçekleştirilen çok önemli bir insani yaklaşımdır. Bu sadece Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın dünyaya vereceği ağır bir maliyet değil, aynı zamanda zaten yoksulluk çeken Afrika ülkeleri başta olmak üzere dünyanın yoksul halkları için Çok ağır bir gıda krizinin de öncüsü olabilecek bir konuydu. Ama Türkiye bu meseleyi de siyasi olmanın ötesinde insani bir mesele olarak ele alarak bunun çözümü için artık bitti görüşemezler dendiği noktada Sayın Cumhurbaşkanımız devreye girerek Sayın Putin'le de Zelenski'yle de Guterres'le de görüşmelerini yaparak tahıl koridorunun açık tutulmasını fevkalade ciddi bir şekilde temin etmiş oldu. Bu da insani diplomasimizin önemli sonuçlarından birisiydi. Bir başka mesele ise bugün dünyada insanlığı içten içe kemiren en temel insanlık düşmanı gelişmelerden birisi olan yabancı düşmanlığı, göçmen karşıtlığı ve özellikle İslam düşmanlığına karşı Türkiye'nin kategorik olarak ortaya koyduğu içi doldurulmuş bir insanlık çağrısıdır. Bugün Batı'da Kur'an-ı Kerim'in yakılması meselesi sadece bir takım faşistlerin, bir takım insanlık düşmanı canilerin, bir takım demokrasi karşıtlarının Müslümanlara karşı hakareti olarak görülmemelidir. Bu olay başlı başına insanlığın tamamına karşı yapılmış açık bir insanlık suçudur. Bugün buna şu ya da bu siyasi gerekçeyle seyirci kalanlar aslında kendi sonlarını hazırlamaktadır. Avrupa'daki bu ırkçı akımların, İslam düşmanı akımların gelişmesi, Avrupa'dan gelen çok sayıda büyükelçi arkadaşlarımız var. Aslında Avrupa'nın mutedil ve makul siyaset damarlarını köreltmektedir. Makul ve mutedil siyaset günden güne şımartılan, artırılan, İslam düşmanlığı üzerinden pohpohlanan bu ırkçı, faşist bir takım demokrasi karşıtı güçlerin esiri ve hatta açık söyleyeyim bir müddet sonra oyuncağı haline gelecektir. Bunun için Türkiye'nin İslam karşıtlığı, İslam düşmanlığı karşısındaki, yabancı düşmanlığı karşısındaki ortaya koyduğu insani anlayış, insani yaklaşım aslında Avrupa halklarının da demokratik geleceği bakımından fevkalade değerli bir teşebbüstür. Yine bir başka ilkemizi hatırlatmak isterim. Biz barış, istikrar ve güven sağlayıcı bir unsur olarak dış politika meselesinde aktif ve etkili bir rol almak istiyoruz. Özellikle içinde bulunduğumuz bölgenin sorunlarının çözülmesi ve özellikle küresel meselelerin çözülebilmesi konusunda barışın, güvenin ve istikrarın üçünün birlikte olmadığı dönemlerde dünyanın ne sıkıntılar yaşadığını çok iyi biliyoruz. Bunun için Rusya-Ukrayna krizinde ortaya koyduğumuz tavır tarihi bakımdan önemli bir tavırdır. Rusya-Ukrayna meselesi hepimizin bildiği gibi Rusya ile Ukrayna'nın savaşı değil, aslında Rusya ile Önce Avrupa'nın ve ama esas itibariyle Amerika'nın verdiği, Batı'nın topyekün vermeye başladığı bir küresel savaşın tehditlerini taşıyan bir çatışmadır. Burada herkes nasıl daha önemli bir stratejik konum elde edecek, bunun telaşına düşerken, Türkiye sadece komşu olduğu için değil, sadece Karadeniz'de her ikisi de bizim dostumuz ve müttefikimiz olan ülkeler olduğu için değil, barış, güven ve istikrarın birlikte sağlanabilmesi için Rusya-Ukrayna arasındaki ilişkinin, bu gerilimin bir an evvel bitirilmesiyle ilgili bütün gücünü ortaya koydu. Hatta biliyorsunuz İstanbul görüşmelerinde neredeyse mesele son bir anlaşmaya, son bir görüşmeye kaldı. Ama bizim barış, istikrar ve güven perspektifimizin zıttına bazılarının küresel ölçekte güç kazanma stratejileri İstanbul görüşmelerini gölgeledi. Bugün aynı şekilde bizim barış, güven ve istikrar konusundaki politikalarımızın somut göstergelerinden birisi vekalet savaşlarına topyekün karşı çıkma tavrımızdır. Vekalet savaşları üzerinden Orta Doğu'yu, Asya'yı, Afrika'yı maalesef böyle bir terör örgütlerinin cenneti haline getirenler hazırladıkları bu tuzağın insanlığa ne büyük zarar verdiğinin farkında değiller. Biz bugün PYD'ye, DAEŞ'e ve başka terör örgütlerine, vekalet savaşlarının maalesef kirli araçları olan bu paravan örgütlere karşı çıkarken sadece biliyoruz mesele sadece 3-5 tane insandan oluşan, 3-5 bin kişiden oluşan bir terör örgütü değil. Onun arkasındaki zihniyettir. Onun arkasındaki desteklerdir. Onun arkasındaki vekalet savaşları üzerinden bunu bir dış politika kartı olarak kullanan zihniyete karşı tavrımızdır. Onun için artık vekalet savaşlarının unsuru olan terör örgütlerine destek verilmesinin bir dış politika kartı olarak görülmesine de bunları kullanan ülkelerin son vermesi elzemdir. Değerli kardeşlerim, değerli büyükelçiler, bizim bu anlamda bu istikamette yürürken dış politikada kullandığımız önemli prensiplerimizden birisi prensipli müzakereler yöntemidir. Her sorunun, hani diyoruz ya, hem masada var olacağız hem de sahada var olacağız. Her sorunun bizim lehimize sonuç alması için gücümüzü kullanacağız ama en zor konularda bile masada her zaman varlığımızı en üst düzeyde sürdüreceğiz. Bu çerçevede yine Rusya-Ukrayna savaşı sırasında ortaya koyduğumuz tavır fevkalade önemlidir. Örneğin Rusya'nın başta Kırım olmak üzere Ukrayna'nın bazı bölgelerini ilhak etme meselesini ya da oraları işgal teşebbüslerini biz Türkiye dış politikasının bir unsuru olarak, görüşü olarak kategorik olarak kabul etmiyoruz.
Ama bunu söylerken Rusya'ya da bu sorunun çözülmesi için müzakerelerde hiçbir zaman kapımızı kapatmıyor, Rusya ile ortaklaşa fikirlerle nasıl çözüm bulabiliriz konusundaki çalışmaları da göz ardı etmiyoruz. Bizim bir prensibi ortaya koymamız başka bir şey ama bu prensip ortada dururken, bunu rakiplerimiz, bunu muhataplarımız da bilirken aynı şekilde müzakereleri sürdürebilmemiz de başka bir şeydir ve çok daha önemli bir şeydir. Yine bir başka önemli meselemiz ise barış, güven ve istikrar perspektifi nedeniyle özellikle bölgemizdeki normalleşme süreçlerinin güçlü bir şekilde neticeye ulaşmasını temin etmektir. Bunun için öncelikle tek tek ülkelerin isimlerini saymıyorum. Hepimiz çok detaylı bir şekilde biliyoruz. Bu bölgede normalleşmenin dışına çıkılmasının müsebbibi Türkiye değildir. Hemen hemen bu normalleşme dışına çıktığımız ülkelerle geçmiş dönemde yaşadığımız sıkıntıların tamamı Türkiye'nin dışından kaynaklanan nedenlerdi. Bunların hepsini şimdi bir tarafa bırakarak, bunların üzerinde durmaksızın süratle özellikle bölgedeki sorun alanlarını teşkil eden alanlarda sorunları bir an evvel ortadan kaldırmak, normalleşmenin gerektirdiği adımların atılabilmesi için mücadele etmek ama bunları yaparken de Türkiye'nin, tekraren söylüyorum, barış, güven ve istikrar perspektifinden asla taviz vermeksizin yolumuza devam etmektir. Yine bir başka bu süreçte çok etkili bir şekilde müracaat ettiğimiz prensibimiz liderlik diplomasisiydi. Sayın Cumhurbaşkanımız sadece çok ziyaret ederek, çok fazla müzakere ederek değil, aynı zamanda bu müzakerelerinde ve ziyaretlerinde en zor açılır zanneden kapıları da açabilen liderlik vasfıyla birlikte dünyada liderlik diplomasisine önemli bir örnek teşkil etmiştir. Aynı şekilde Dışişleri Bakanlığımız ve ilgili bakanlıklarımız da Türkiye'nin ortaya koyduğu bu liderlik perspektifini Cumhurbaşkanımızın dünyada küresel bir liderlik örneği veren bu girişimlerini destekleyecek çalışmaları bütün güçleriyle yerine getirmeye gayret etmişlerdir. Son olarak bir başka prensibi mutlaka önümüzdeki dönemde güçlü ve büyük Türkiye'nin yüzyılı olacak Cumhuriyetimizin ikinci asrında hiç unutmayacağız. Artık önümüzde vatan, vatanın korunması kavramları söz konusu olduğunda yeni kavramlar vardır. Mavi vatan gibi, siber vatan gibi, uzay vatan gibi, yeşil vatan gibi yeni kavramlarla karşı karşıyayız. Her gün bu kavramların içi biraz daha fazla dolduruluyor. Her gün bu kavramlara daha fazla sahip çıkmamızın nedenle önemli olduğunu bir kere daha görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye özellikle bu kavramları Bunların gerektirdiği adımları atmaktan hiç imtina etmeden yoluna devam etmek mecburiyetindedir. Sadece Mavi Vatan'la ilgili meseleyi, uzun yıllar Mavi Vatan sadece bir diplomatik tez olarak konuşulmuştu. Türkiye'nin Akdeniz'deki, özellikle Doğu Akdeniz'deki hak ve menfaatlerin korunabilmesi için adım atılması konusunda, münhasır ekonomik bölgelerin ilan edilmesi konusunda Türkiye'nin tavır alması konusu çok konuşulmuştu. Ama bu mavi vatanın önemini bildiğimiz için Sayın Cumhurbaşkanımız ve Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri vaktinde gerekli adımı atarak Libya'nın meşru hükümeti ile anlaşma imzalayarak Akdeniz'de Türkiye'nin münhasır ekonomik bölgelerini, hak ve menfaatlerini koruyacak adımları attı ve mavi vatan lafına sadece bir kavram olarak değil, içerik olarak da sahip çıktığımızı ve bunun da bizim için fevkalade büyük bir hayati önem taşıdığını bütün dünyaya göstermiş oldu. Hiç abartısız söyleyebiliriz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına giriyoruz. Bir asır evvel yine dünyanın küresel güçlerine, emperyalist canavarlarına karşı mücadele eden atalarımız o zaman karşılarına çıkarılan uluslararası senaryoları elinin tersiyle itmiş, Sykes-Picot'un haritalarını tarumar etmiş, çöp tenekesine atmış. Ama ne yazık ki bir asır sonra şartlar değişmiş olmasına rağmen aynı emperyalist bakışların Türkiye'nin ve bölgenin üzerindeki güçlerinin de çok fazla değişmediğini görüyoruz. Ama şimdi çok daha güçlü bir Türkiye var. Şimdi ne yaptığını, nereden geldiğini, Cumhuriyetinin ilk asrını nasıl geçirdiğini ve ikinci asrına nasıl hazırlandığını bilen çok daha güçlü bir Türkiye var. Bu istikamette yolumuza devam edeceğiz. Bunu şunun için söyledim. Bir asır evvel nasıl Misak-ı Milli, Türkiye Erzurum Kongresi'nin, Sivas Kongresi'nin, Türkiye Cumhuriyetimizin kuruluşunun temel umdelerinden biriydiyse, hiç abartısız söylüyorum ki bugün de mavi vatan, siber vatan, yeşil vatan, uzay vatan gibi kavramlar yeni misak-ı millinin çerçevesi olarak görülmek mecburiyetindedir. Bu şekilde önümüzdeki dönemde bu prensiplerimizle birlikte inşallah çok güzel bir geleneği de Dışişleri Bakanlığımız başladı. Ümit ederiz, dua ederiz. Bir asır sonra Türkiye'yi üçüncü asrına hazırlayacak olan evlatlarımız, torunlarımız geldiğinde sadece Türkiye'nin ikinci asrı, sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'nin yüzyılı olsun sözünün çok ötesine geçecekler. Sözü artık dünyada hüküm yerine geçen, adımları dünyada birebir takip edilen, dünyanın en büyük ülkelerinden birisinin evlatları olarak Türkiye'yi üçüncü asra hazırlayacaklardır. Buna yürekten inanıyoruz ve bu inançla yolumuza devam ediyoruz. Sözlerime son verirken bu değerli toplantının hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Çok zor bir dönemde ama çok şerefli, çok güçlü bir dönemde Türkiye'nin en önemli vazifelerinden birisini icra ediyorsunuz. Allah her birinize eskilerin tabiriyle işlerinizi asan etsin. Allah ufkunuzu aydınlık eylesin. Önünüzü açsın, dostlarınızı artırsın ve Türkiye'nin gücünü, imkanını ortaya koyacak, daha da güçlendirecek çalışmalara imza atmayı nasip eylesin. Bu çerçevede herhalde ilk bilinen büyükelçi Moralı Yusuf Agah Efendi. Üzerinden asırlar geçti. 3. Selim zamanı. O zamandan bu yana Türk hariciyesi Türk devletinin içerisinde önemli bir sütunlardan birisi oldu. Bugün burada da sizler Allah'a çok şükür o geleneğin başlattığı bu önemli ve güçlü yürüyüşün Türk devletinin daha da güçlenmesi, daha da dünyada tanıtılması ve bu perspektiflerinin dünya ölçeğinde uygulanabilmesi için canla başla çalışıyorsunuz. Allah kolaylıklar versin. Hepinize bir kez daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hoş geldiniz diyorum. Her vesileyle yasama organı olarak yürütmeyle birlikte ortak menfaatlere, ortak hedeflere birlikte yürümek için hazır olduğumuzu ve bu anlamda sizlerin desteklerinizle de özellikle bu süreçte parlamenter diplomasi açısından da orada görev yaptığınız ülkelerdeki parlamentolarla da çok daha yakın ilişki içerisinde olmayı temenni ediyoruz. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Allah sizlere kolaylık versin. Ülkelerinize döneceksiniz. Yolunuz açık olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.